Herkese selam dostlarım. Yeni bir LUNC videosuyla sizlerleyim. Evet, son dakika olarak Binance yakımı gerçekleşti arkadaşlar. Resmi yakım takviminde e, Binance'in iki Mayıs olarak gözüküyordu. Ama az önce yakım gerçekleşti. Şöyle göstereyim size. Yaklaşık bir nokta üç milyar, yani yaklaşık dediğim tam bir nokta üç milyarlık yakım gerçekleşti. Gayet iyi. Arkadaşlar bakın. Şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Biz bu yakımların şu ana kadar en düşük olacağını biliyorduk. Ben bununla alakalı sizleri uyardım. Bilgi verdim. Yalnız şurada böyle bir yani şöyle bir durum var. Net olarak anlatayım. E, kimse farkında değil ama e, Lunc'un arzı giderek azalıyor. Evet, bazı insanlar azalmanın çok yavaş olduğunu söylüyorlar. Ama dostlar şunu unutmayın. Ummadık taş baş yarar. Gelir bir cesur yürek bambaşka işleri bambaşka yerlere getirebilir. O yüzden e, Binance'ın bu yakımları yaptıkça umudumuz, hayallerimiz artıyor. Lunc yatırımcısı kardeşlerim e, bu yakımın çok büyük e, olmayacağını düşünebilir. Ama şunu unutmayın. Binance her şekilde, yani dünyanın bir numarası her şekilde Lunc'a destek veriyor. Şöyle düşünün arkadaşlar. Tüm coinleri toplayın. Binance'in destek verdiği coin üçtür. Kendi coin'i hariç. üç coin'e destek veriyordur. Birincisi Binance, ikincisi Lunc, üçüncüsü bakalım tahmin edebilecek misiniz yorumlar kısmında yazın. Ama Lunc akımı gerçekleşti. Arkadaşlar bundan sonra ne olur? Hepsine detaylı olarak yer vereceğim. Şimdi sevgili dostlarım, Lunc Dünyamız Telegram kanalını kurduk. Lunc yatırımcılarının birleştiği bir platform olarak gerçekleştirdik. E, Telegram'dan Lunc Dünyamız yazarak kanala katılabilirsiniz. Sohbet herkese açık. Bu arada dokuz yüz yirmi kişi vardı. Bakalım yenileyelim kaç kişi olmuş. dokuz kişi daha gelmiş. E, grup giderek büyüyor. Lunc yatırımcısı kardeşlerin birleştiği bir platform. Kanala katılan herkes sohbet gerçekleştirebiliyor arkadaşlar. Sohbet herkese açık. O yüzden aramıza gelmek isterseniz bu videonun açıklama kısmına Telegram linkimizi koyacağım. Kanalın linkimi koyacağım. O yüzden sizler de aratarak Lunc Dünyamız yazarak aramıza katılabilirsiniz. Ya da dediğim gibi videonun açıklama kısmında Lunc Dünyamızın e, linki olacak. Oradan aramıza katılabilir ve sohbetlerimizi birlikte e, gerçekleştirebiliriz. Aramıza gelmek isteyen kardeşlerim gelebilir. Çok güzel sohbetler gerçekleştiriyoruz. Şimdi Lunc verilerine bakarken ona geçmeden önce kısa olarak hemen şunu anlatayım sizlere. Sevgili dostlarım, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de bir şaşırdığım şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Arkadaşlar sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Bakın cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Söylediklerim reklam veya bir aldatıcı haber kesinlikle değil. Biliyorsunuz dostlar, ben her zaman sizin yanınızda olan biri olarak bu muhteşem kampanya bitmeden de faydalanın istiyorum. Çok kısa tutacağım, söz veriyorum. Dostlarım, Binance'e referansıma kayıt olup on dolarlık bir al satışımı gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance'e referansıma kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra on dolar kriptoya nakit yatırır. Bakın sadece on dolar. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın değerli bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi tam on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Eğer daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir talep oluşu diye. Bakın son dört haftada tam iki bin beş yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum, ihtiyacınız varsa, ihtiyacı olan dostlarım cebinizden bir şey çıkmıyor. Faydalanmak isteyen kardeşlerim belki faydalanır diye anlattım. Yine söylüyorum, benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Bu kampanya sizin için kazanmış bir hak olduğu için, cebinizden hiçbir şey çıkmadığı için faydalanmak isterseniz faydalanabilirsiniz. Şimdi peki bundan sonra ne olacak arkadaşlar? Bundan sonra iki gün sonra dananın kuyruğunun kopacağı gün geliyor. Nedir bugün? Ee, üç Mayıs'ta Amerika Fed Merkez Bankası faiz kararı geliyor dostlarım. Ee, bu karar o kadar önemli ki tüm dünyada ekonomik gidişata yön verecek. Çünkü batan bankalar var. Batan bankaları e, kurtarma politikaları var. Devletin işlevsiz ve görevini tam yapamaması var. E, burada da e, devreye kripto para borsaları girecek. Neden? Çünkü devletin güveni gittiği yerde de kripto para piyasasına para akacağını söyleyebilirim. O yüzden Bitcoin'in arkadaşlar önemli direnci otuz iki bin üç yüz. Şu anda yirmi sekiz bin beş yüz dolaylarında işlem görüyor. Lunc tabii ki takip etmiyor. Lunc'un biliyorsunuz başında bir sürü bela var. Pişmiş tavuk şu an başına gelmeyen kalmadı. Hacmi bile görüyorsunuz arkadaşlar. otuz iki milyon dolar. Yani Binance yakımı gerçekleştirmesine rağmen yine de hiçbir tepki vermedi. Bu tepki vermeyeceğini de zaten geçtiğimiz günlerde size aktarmıştım arkadaşlar. Ama sıkıntı yok, Binance desteğini esirgemiyor. Dostlar üç Mayıs saat yirmi birde yani Türkiye saatiyle saat dokuzda faiz kararı açıklanacak. Ee, şimdi karar açıklandı eyvallah ama saat yirmi bir otuzda yani faiz kararı açıklandıktan yarım saat sonra yapılacak Fed basın açıklaması daha önemli arkadaşlar. Orada neler söylenecekse piyasa buna göre kendini fiyatlayacak. Haliyle üç Mayıs'taki Fed faiz kararı çok çok önemli. Şimdi sevgili dostlarım, peki Lunc bundan sonra ne yapacak? Neler olacak? Sabah saatlerinde sizlere bir video anlatmıştım. Biliyorsunuz ki Terraform Labs'ın kurucu ortaklarından Chen, e, Lunc bir dolar, e, Lunc Etiketi yaparak e, U S T C bir dolar paylaşımı yaptı. Ondan sonra manipülasyonunu devam ettirerek e, bu paylaşımını sildi. Muhtemelen yapmış olduğu paylaşım bazı tepegözler tarafından kaldırılması istendiği için kaldırıldı. Tepegöz ne? Bunları yönlendiren birileri var arkadaşlar. Avukatlar olur, işte danışmanlar olur. O tepegözler dediğim gibi bunlara bir yönlendirme yaptı. Şu paylaşım kalktı. Onu size söyleyeyim. bir dolar paylaşımı kalktı. E, Lunc'taki e, bu tabii ki U S T C ekosistem bağlılığı e, devam ediyor. Çünkü proje buna göre sağlanmıştı. U S T C Lunc'a, Lunc ise U S T C'ye bağlı. Bilmeyen kardeşlerim için söyleyeyim. Yakım mekanizması şöyleydi. E, Luna çöküşü olmadan önce Luna ile U S T birbirine bağlı iki coin de U S T düştüğünde e, Luna basıp U S T C'yi yükselteceklerdi. E, Luna düştüğünde ise U S T basıp e, ya da satıp e, Luna'yı yükselteceklerdi. Yani bu iki e, coin birbirini dengeleyecek şekilde bir algoritma yaratılmıştı. Ama U S T'nin o stabillik e, özelliğini kaybettikten sonra bastılar Luna'yı, bastılar Luna'yı, işte gördüğünüz gibi neredeyse yedi trilyon arıza ulaştı. E, stake'ler de iyi gidiyor arkadaşlar. Stake'ler de iyi gidiyor. Stake'lerde de bir sıkıntı yok. Lunc için aslında her şey iyi. Lunc için tek sıkıntı, bu arada stake ekranını açtım gelmedi ha. E, bu arada Lunc için her şey iyi. Tek sıkıntı arkadaşlar e, Do Kwon'un tutuklu olması. E, biz bunu biliyorduk ama ben bu adamın tutuklandıktan sonra böyle bir sakin zaman içerisine girip ondan sonra da ileriye yönlü gidebileceği konusunda izlenimlerim vardı. Tabii ki videoda söylediklerimizde yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil arkadaşlar. Her zaman verilerle konuştuğumuz için oluşacak e, olayları önceden az çok tahmin edebiliyoruz. Yanıldığımız da oluyor illaki. E, ama sonuçta bu piyasayı bilen insanlar olarak bunların olabileceğini daha önceden söylemiştik. Stake oranları yüzde on dördün üstüne tekrar çıktı. Gayet iyi arkadaşlar. Neredeyse bir trilyonluk Lunc stake edilmiş vaziyette. Yani trade'den al sattan çekilmiş vaziyette. Bakacağız, bekleyeceğiz, sabırlı olacağız. Yine söylüyorum, bir nokta üç milyarlık da e, Binance yakımı gerçekleşti. Sevgili dostlarım, sizlerden ricam, bakın son dakika haberleriyle karşınızda oluyorum. Sizlerden ricam, izlediğiniz videoları bir beğenip kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Şimdiden kanalıma abone olup beğeni atan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.